Ekavart'ta üçüncü kişisel sergim. Burasının bir vakıf olması, buradan elde edilen gelirlerin eğitim, araştırma ve kültür vakfı olarak dağıtılması bir sanatçı olarak beni çok mutlu ediyor. Onun için üçüncü kişisel sergimi de burada yaptığım için çok mutluyum. Bu sergimizin adı Melankolik Dalgalar. Adı da üstünde olduğu gibi melankolik bir tema var. Bu benim 2 yıl içerisinde hazırladığım, planladığım, düşündüğüm bir sergi oldu. Çok yoğun duygular yaşadığım bir 2 yıl geçirdim. Dünyanın hali, benim yaşadıklarım hepsi karıştı fakat ben bunları bir sevgiyle harmanladım. Orada verdiğim, kullandığım renklerde bir umut, bir ışık gösterdim. Herhalde belirli dönemde sanatçılar da biraz içine dönük oluyor. Dünyaya biraz içten bakıyoruz ne olup ne bittiğine. Daha duygusal anlar yaşıyoruz. Bu onların bir tuvaldeki yansıması oluştu bu sergi. Yine benim tekniğim, kendi kullandığım, kendime münhasır katlar arası geçişlerim ve nezih renkleri, Bodrum renkleri, İstanbul Bizans renkleri ve Bizans. Bu sergi bundan ibaret.
Her şey sanat için.